Çocuklarımızı terbiyeli yetiştireceğiz, edepli yetiştireceğiz. Şu dinimizin emirlerini öğreneceğiz. Kendimiz bilmiyoruz ki. Kendimiz bilmiyoruz ki o zaman kendimiz öğreneceğiz. Kendimiz öğreneceğiz. Kitaplar çok, kütüphaneler dolu. Hatta bizim evimizde de aç misafir odasının kapısını, gir içeri bak ne kadar kitap vardır. Sırtı yaldızlı, kalın kalın böyle dört parmak, beş cilt, dokuz cilt, on bir cilt. Kitap çok ama okuyacak insan lazım. Okuduğunu hazmedecek, hazmettiğini de başkasına arz edecek. Buyurun. İşin aslı budur diye. Bunu yaparsak yaparız. Yapmazsak gelenler yetmedi mi? Daha ne söyleyeyim? Başa gelenler kafi gelmedi mi? Daha ne geleceğini uzun boylu anlatayım. Hasan-ı Basri Hazretleri bir tabak meyve almış, güzel bir tabağın içine koymuş, filanca tanıdığa göndermiş. Neden? O tanıdık Hasan-ı Basri aleyhinde konuşurmuş, dedikodu edermiş, gıybet edermiş. O ona bir tabak meyve göndermiş. Demiş ki, gönderdiği şahısla beraber o şahsa dedirtmiş ki, demiş ki, duydum ki ibadetler yapıp da kazandığın sevapları bana bağışlıyormuşsun. Başka bir şey verecek bir halim yok, teşekkür ederim. Bu meyveleri lütfen kabul et. Neden? E onu gıybet etti mi onun sevapları bu tarafa gelirdi ondan. Gıybet edilen zarar etmez, gıybet eden zarar eder. Kötülenen zarar etmez, kötüleyen zarar eder. İftira eden zarar eder. İftiraya uğrayan manevi bakımdan kazanır. Adalet güzel bir duygudur. Haklıya sen haklısın diyebilmek. Haksıza yok bu doğru değil diyebilmek. Hak sahibine hakkını al bu senin hakkındır diye verebilmek. Sekiz ay çalıştırmış arkadaşlarımızı işçileriyle beraber şirket olarak hala parasını vermemiş. Gidiyor kamyon alıyor bilmem ne alıyor. Hey şaşkın ay. Çalışmış ter dökmüş zavallı. Kim adaletli olursa cennetin yüce cenneti kazanır, kesbeder, elde eder. Helalini isteyelim Allah'tan her şeyin. Allah bize hayırlısını, helalini versin. Bir haram lokma girerse insanın gırtlağından içeriye, kırk gece kıldığı namaz kabul olmuyor. kırk sabah yaptığı dua kabul olmuyor diye okuduk. Helalini versin Allah bize, helalinden versin. Peygamber Efendimiz yatmış hasırın üstüne, e, Hazreti Ömer gelmiş, uyanmış, bakmış ki yüzünde, elinde hasırın izleri kıpkırmızı iz bırakmış. Yatak değil, yumuşak değil, hasır. Ağlamış onun o haline. Demiş ki ya Resulallah, sen ki Allah'ın sevgili peygamberisin, bak şu haline, halbuki kisralar, kayserler ne nimetlerin içinde yüzüyorlar. Demiş ki ey Ömer, onlara Allah, onlar öyle bir kavimdir ki onların alacaklarını bu dünyada Allah onlara veriyor. Ahirette bir şey yok. Bizimkini ahirete tehir etmiştir. Onun için bizim gayemiz para toplamak değil, mal edinmek, devşirmek değil.
Zengin olmak değil, köşkler saraylar yaptırmak değil. Bizim gayemiz ne? Allah'ın rızasını kazanmak. Ama dosta düşmana muhtaç olmayalım diye helal kazanç sahibi olacağız. Allah helalinden çok verirse onun da vazifesini bileceğiz. Harcanacak yerlere harcanacak. Harcayacağız. Zenginlik ayıp değil yani. Allah verirse verir. Ebu Bekir Sıddık çok zengindi. Hazreti Osman-ı Zinnureyn çok zengindi. Malını Allah yolunda verdi. Yüz deve mal getirdi. Kıtlık senesinde ticaret malı getirdi. Ticaret mallarını getirmeden önce Medine yolunda karşıladılar. İşte bize devlet şu kadar kâr verelim. Vermedi, vermedi. Bütün malları fukaraya tasadduk etti. Bütün develeri kestirdi. Etlerini dağıttı şeylere. Yani insanın gönlünde olmayıp da Allah yolunda harcamak yapabiliyorsa harcamayı, o zaman o insanın zenginliği zarar vermez. Allahu Teala Hazretleri dilerse öne alır, dilerse arkaya. Dilerse yükseltir, dilerse alçaltır. Dilerse zengin eder, dilerse fakir eder, dilerse hor zelil eder, dilerse aziz eder. Yusuf Aleyhisselam hapisteydi, Mısır'a aziz oldu. Azizi Mısır oldu. Hapishaneden çıktı, Mısır'a aziz oldu. Allah diledi. Firavun Mısır mülkü kendisinde olan bir insandı. Allah onu hor zelil etti, baş aşağı eyledi. Karun nimetler içindeydi. Yerin dibine batırdı Allah onu. Tez çıkarırlar fevkal ulaya, şol İsa gibi dünya koyanı. Dünyayı terk edip zühd içinde olanı Hazreti İsa gibi göğe çıkartırlar. Karun gibi de dünyalık peşinde koşup kibir edeni de yerin dibine geçirirler. Kaide böyle, felek esbabı cefasın toplasın gelsin, dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimette. Ne kadar belası derdi varsa toplasın gelsin korkmam demiş ya şair. Yani biz öyle bir şey dediğimiz yok da hani öyle bir baba yiğit çıkıp diyebiliyorsa neden? Allah'a dayandı mı der insan. Allah'a dayandı mı, Allah'a dayandı mı dünya gözüne görünmez. Bütün insanlar toplandı, orduyu çektiler, sana doğru geliyor. Hasbunallah ve nimel vekil. Gelirse gelsin. Allah bana yeter. La havle ve la kuvvete illa billah. İşte imandan olduğu için bunu böyle dedi mi şimşekler çakar, ne hayırlar olur, Allah onu sıkıntılarından kurtarır. O ayeti kerimeyi zikrederek Peygamber Efendimiz oradan delil göstererek bize diyor ki nimetin kalmasını isteyen la havle ve la kuvvete illa billah sözünü çok eylesin. E hocam o zaman yani lafla işler düzeliyor. Lafla düzelmiyor işler de Allah'ın emrine uymakla düzeliyor. Allah'ın çalış dediği yerde çalışacaksın. Dua et dediği yerde dua edeceksin. Şöyle dua edersen veririm dediği yerde verir. Lafla da verir, çalışarak da verir. Çalışınca da vermez, lafla da vermez. Tehdit de etsen vermez. Vermeyince vermez. Veren o olduğu için sözle de verir. Gözyaşıyla da verir. Yalvarınca da verir. Duayla da verir. Her türlü şekilde hepsi ondan. Ondan olduğunu bilirsen Allah sever ve ihsan eder.